Bugün sizlere Windows işletim sistemi kullanan kullanıcılar için hayatı kolaylaştıracak en iyi yirmi temel uygulamayı tanıtacağım. Eğer bir Windows kullanıcısıysanız, işte size verimliliğinizi artırmanıza yardımcı olacak en iyi uygulamalar. Hemen başlayalım. Bilgisayarınızı kötü amaçlı yazılımlardan korumak için antivirüs yazılımı kullanmalısınız. Bilgisayarınızı güvende tutmak için düzenli taramalar yapar. Bilgisayarınızı kötü amaçlı yazılımlardan korumak için bu uygulamayı kullanabilirsiniz. Antivirüs programınızın yanında ek bir güvenlik katmanı sağlar. İşte verimliliğin temeli. Microsoft Office üç yüz altmış beş, Word, Excel, PowerPoint ve Outlook gibi ofis uygulamalarını içerir. Dokümanlarınızı düzenlemeniz, hesaplamalar yapmanız ve sunumlar hazırlamanız için mükemmel bir araçtır. Tarayıcı tercihi kişiseldir, ancak Google Chrome, hızlı performansı, geniş eklenti desteği ve kullanıcı dostu arayüzüyle Windows kullanıcıları arasında popülerdir. Bilgisayarınızı temiz ve hızlı tutmak için harika bir araç. Gereksiz dosyaları siler, kayıt defterinizi temizler ve bilgisayarınızın performansını artırır. Her türlü medya dosyasını oynatabilen ücretsiz bir medya oynatıcısıdır. Herhangi bir kodek sorunu yaşamadan videolarınızı izleyebilirsiniz. Basit notlar almak, hızlı notlar tutmak için Windows'un kendi not defteri uygulamasını kullanabilirsiniz. Hızlı bir şekilde metin yazmanızı sağlar. P D F dosyalarını açmak, görüntülemek ve düzenlemek için mükemmel bir ücretsiz araçtır. Dijital belgelerle çalışıyorsanız, bu uygulamayı mutlaka kullanmalısınız. Dosya sıkıştırma ve arşivleme ihtiyacınız varsa, bu uygulama ücretsizdir ve birçok farklı formatı destekler. Dosyalarınızı sıkıştırabilir ve çıkarabilirsiniz. Notlarınızı ve görev listenizi düzenlemek için çok yönlü bir uygulamadır. İş, öğrenme veya kişisel kullanım için uygundur. Ücretsiz ve kullanımı kolay bir grafik düzenleme yazılımıdır. Basit resim düzenlemeleri veya yaratıcı projeler için harikadır. Uzaktan erişim ve destek sağlamak için kullanabileceğiniz bir yazılımdır. Çalışma arkadaşlarınıza veya ailenize uzaktan yardım edebilirsiniz. Verilerinizi bulutta saklayarak farklı cihazlardan erişim sağlayabilirsiniz. Belgelerinizi ve dosyalarınızı güvende tutar. Dosya kopyalama ve taşıma işlemlerinizi hızlandırmak için kullanabileceğiniz ücretsiz bir araçtır. Hata tespiti ve düzeltilmesiyle büyük dosyaları güvenle taşıyabilirsiniz.
Eğitim videoları çekmek, canlı yayın yapmak veya oyun videoları oluşturmak için O B S Studio oldukça popüler bir seçenektir. Sık sık karşılaştığımız sürücü güncelleme sorunlarından kurtulabilmeniz için hazırlanmış bir araçtır. Eksik sürücülerinizi rahatlıkla bu uygulamayla yükleyip güncelleyebilirsiniz. Servis sağlayıcılar tarafından erişim engeli getirilen internet sitelerine rahatça ulaşabilmek ya da internette gezinirken kimliğini gizlemek isteyen kullanıcılar için anonim olma imkanı veren ücretsiz bir V P N yazılımıdır. WhatsApp Messenger, akıllı telefonlar için geliştirilen, platformlar arası çalışma özelliğine sahip bir anlık mesajlaşma ve arama veya haberleşme uygulamasıdır. Artık bilgisayarınıza kurup, görüntülü ve sesli konuşabilir, mesajlarınızı telefonunuzla eş zamanlı yönetebilirsiniz. Bu yirmi temel uygulama, Windows kullanıcıların verimliliğini artırmalarına yardımcı olacak araçlar arasında sadece birkaçıdır. Tabii ki, kişisel tercihlere bağlı olarak farklı uygulamalar da mevcut, ancak bu liste size iyi bir başlangıç noktası sağlayacaktır. Hangi uygulamaları kullandığınızı ve hangilerinin favorileriniz olduğunu yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bu videoyu beğendiyseniz, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için zil ikonuna tıklamayı da unutmayın. Hepinize verimli bir gün dilerim.